Öncelikle hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte konseptimiz salon. Evet, bugün salon konseptimiz. Video dışında ben böyle bir şey yaptım. Hani dönüyordu ya, ismini unuttum ya. Neyse. Şurada işte burası gövdesi. Şuradan başlatıyoruz. Böyle dönüyor işte, ferahlatıyor. Hatırladım. Vantilatörümüz bu. Hemen şunu bir dakika. Hemen şunu şuraya takalım. Evet, şimdi arkadaşlar böyle bir koltuğa ihtiyacımız. Buraya da bir televizyona ihtiyacımız var. Öncelikle televizyon için şuradan yeşil ve gri legolarımızı alalım. Evet, aldım. Şimdi televizyonu yapmaya geçersek şunun üstünde yapacağım arkadaşlar. Yani şöyle eski televizyonlar olur ya, onlardan yapacağım. Çok uğraşmak istemiyorum çünkü videonun zamanı geçer. O yüzden sizi çok oyalamak istemiyorum. Şuradan hemen gördüğünüz gibi yaptık. Hemen şu kenara da aslında şöyle aslında bir tık daha geniş yapabilirim. Ama bak, koltuk gibi oldu ha. Koltuk gibi oldu aynen. Vantilatörümüzü şuraya takalım. Şimdi televizyonumuzun içini yaptık. Şimdi camını takmaya geldi. İşte camı burada. Camını taktık mı? Taktık. Şimdi beyaz legoları aldım. Şuraları kapattım arkadaşlar. Hemen şuradan ikili legolarım şurada bir dursun. Hemen şuraya gidelim. Evet, geldim. Bunları aldım. Şimdi dur, ikili ikili, tamam, sıkıntı yok.
Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya, şunu da şuraya. Yok dur. Güzel olmadı. Şunu alta takayım. Onu üste takayım. Aynen böyle eski televizyonlardan yaptım. Peki arkadaşlar güzel olmamış biliyorum. Çünkü güzel Legolarım yok bunları yapabilecek. Paket alacağım. O sayede daha da çok Lego yapabileceğim, böyle daha da güzel. Mesela bak bunu ekran olarak kullanabileceğim. Ama şu anda tutma parçası olarak Legoları eksik. Yoksa bakın daha da büyük Legolarım var. Ama tutma Legolarım olmadığı için tutamak. Ondan kaynaklı da yapamıyorum. Hemen televizyonumuzu alalım. Şu sığar mı acaba? Yok, sığmıyor. Dur, tekli blok nerede? Tekli tekli. Bir tane buldum. İki tane buldum. İki tane aslında yeter bize. Şu yanlara koydum. Gördüğünüz gibi. Peki evet, televizyona benzemedi ama olsun. Ben böyle yapabildim arkadaşlar. Siz nasıl beğenebiliyorsanız, benimki gibi yapmak istiyorsanız benimkini yapın. İstediğinizi yapın. Ben size karışmıyorum. Evet, hemen şu kenarlıklarımızı alalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hemen şu arka kısmı da alalım. Ah, pardon. Heh, tamam. Hemen şu kısmı arkadaşlar yapıştırayım mı? Yapıştırayım derken yani takayım. Hemen taktık. Hemen şu legolarımızı da alıp takıyoruz. Gördüğünüz gibi televizyonumuzu yaptık. Ben şimdi koltuk malzemesini alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Allah. Böyle bir koltuk yaptım. Şöyle bir yerleştirmek istiyorum. Aa, böyle olmuyor değil mi ya? O zaman şöyle olsun. Vantilatör şuradan essin. Bence böyle güzel oldu. Buraya uzunu koyarım. Diğerini de buraya. Gayet güzel. Ortaya da bir masa. Nice. Hemen şunu taktık. Tamam. Arkadaşlar ben bunun yine eşyalarını bulayım ve geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Şunları şuradan bir kovalım. Evet. Gördüğünüz gibi salonumu yaptım. Sadece şuraya bir masa yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koltuklarım tamam. Büyük koltuk. İki tane küçük koltuk. Ve bir de televizyonumuz ve vantilatörümüz var. Televizyon, koltuk, vantilatör. Evet arkadaşlar, hemen hız kesmeden koltuğumuzu yapmaya geçelim. Yalnız ben şu vantilatöre çok uyuz oldum. Düşüp düşüp duruyor. Kardeşim bak düşme. Sonra kötü olur, bak seni atarım. Haberin olsun. Evet. Şimdi kaç bloğumuz var? Evet. Şuradan hemen gördüğünüz gibi şöyle kamerayı elime aldım. Başlayalım saymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'lik. 7'lik olabilir. Evet, gördüğünüz gibi bu benim Lego yanım. Şurada da arabalarım. Lego arabalarım. Şimdi şunları bir çıkarsam. Bak bu olabilir. Tamam. Bu cepte kalsın. Şunları bir atalım. Şimdi ne bulabiliriz? Ne abi? İkili bak, bu da dursun. Bunlar burada. Şimdi şunun şeyini atıyor. Arkadaşlar yakında para makinesi de gelecek. Hiç alet edevat olmadan Legolarla para makinesi yapacağız. O da bugün yayınlanacak. Ve bugün mutfak konsepti yayınlanacak arkadaşlar.
Şöyle bir bakalım. Şuralı. Bir şey bulamıyorum. Aa bak, istediğim bu mu galiba? Bir dakika. Şöyle yapalım kameramızı. Allah dur. Düştü, tamam, sıkıntı yok. Aynen. Dönende arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir mekanizma var ve dönüyor bunun sayesinde. Gerek yok, atalım. Allah dur. Tamam, şimdi evet arıyoruz ama bulamıyoruz. Bir de dörtlü bulduk şimdi, dur düştü. Bir tane dörtlü bulduk. Bir koyalım abi şuraya bir. Şurada da Şimşek McQueen. Adamsın kardeşim. Adamsın. Neyse. Dur şimdi konumuz apayrı yerlere gidiyor. Şimdi dur arkadaşlar, ben şu kamerayı şuraya şey yapayım. Tamam. Şimdi dur. Abi şu bir vantilatörü bir çek şuradan ya. Çok uyuzuma gitti. Şöyle olsa çok güzel olur bak. Çok güzel. Hatta şöyle yapsam aynen çok güzel. Aa bak, bunu bir Lego şey yapmışım. Geride takmışım. Evet dur. Şimdi gördüğünüz gibi şuraya takacağım. Aynen buraya yapacağım. Ama bana lazım olan Lego. Şuradan şu Legoları birleştirsem. Şu Legoları birleştirdik. Bakalım olacak mı masamız? Olursa çok güzel olur. Evet, oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte vantilatörümüzü de şöyle koyalım.
You got the devil in your eyes.
Evet arkadaşlar, videonun da burada sonuna geldim. Kendinize iyi bakın.
You went and took me by surprise.
Hoşça kalın.
Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the